Ve hem biz özellikle tarihin, medeniyetin, kültürümüzün bize bıraktığı miras içerisinde bu anlayışa tekrar burada kucaklaşma imkanına sahip olabilmek ayrı bir onur. Başta kıymetli valimize ve 2019 yılında İstanbul'da açılan Cezeri Müzesi'nin burada tekrar Diyarbakırlılarla, kıymetli hemşehrilerimizle, gençlerimizle buluşmasına vesile olan hanımefendiye, rahmeti Rahman'a kavuşan ve hakikaten geleceğimize böyle güzel bir miras bırakan sevgili babasına ve yine bugün bu açılış vesilesiyle burada bizimle birlikte olan hem kıymetli hemşehrilerimize, hem burada bulunan değerli uyanış gençliğine, hem ülkemizin birçok noktasından şimdi 2-3 gün boyunca Diyarbakır'da, Diyarbakır'ın bütün kültürünü özümseyecek ve bu anlayışı bir şekilde lezzetine varacak, tadına varacak kıymetli genç arkadaşlarıma hem hoş geldiniz diyor, hem hayırlı olsun diyor, hem de tebrik ediyorum. Biz büyük bir medeniyetin evlatlarıyız sevgili gençler. Bizi kendi medeniyetimizden ayırmak isteyenler ilk önce medeniyetimizi karaladılar. Birliğimizi ve beraberliğimizi ötekileştirmeye ve ötelemeye çalıştılar. Ardından özgüvenimizi almaya çalıştılar. Biz yapabiliriz, biz becerebiliriz, biz gerçekleştirebiliriz anlayışını bizim içimizden koparmak istediler. Ardından dış dünyanın ürettiklerine hayran hayran bakıp bizi kendimiz yapamayız, biz ancak takip ve taklit ederiz diyen bir anlayışın içerisine itmek istediler. Ama görüyoruz ki bizim hamurumuz, bizim karakterimiz bu medeniyete güçlü bir şekilde yoğrulmuştur. Piri Reis'ten Harezmi'ye kadar, İbn Sina'dan Cezeri'ye kadar hem fennin, hem ilmin, hem tekniğin, hem maneviyatın bütün anlayışını bu medeniyette yoğuran bir anlayışın ve bir güçlü karakterin evlatlarıyız.
O gün dünyaya kendi verebileceklerini anlatan bu anlayışı, o gün dünyanın ihtiyacı olduğu için dünyaya verebileceklerini ifade eden bu anlayışı, o gün dünyanın kabul ettiği bu anlayışa bugün de ihtiyaç olduğunu burada sevgili genç kardeşlerime ifade etmek istiyorum. Bakın, Ukrayna ve Rusya arasında savaş var. Barışı ve bu savaşın bitmesini kendine ait sorumluluk hisseden yegane ülkelerden birisiyiz. Çünkü ancak barışın ve huzurun, kardeşliğin hem insanlığa, hem geleceğe, hem de geçmişin bıraktığı miraslara sahip çıkabileceğini bilen bir anlayışın çocuklarıyız. Ancak barış ve huzurda bunları meydana getirebilirsiniz. Ancak barışta bilginin peşinden gidebilirsiniz. Ancak barışta insanlığa doğru üretimde bulunabilirsiniz. Aksi takdirde bunu gerçekleştiremezsiniz. Kargaşanın içerisinde üretemezsiniz. Sabah kalktığınızda endişeyle acaba bugün hangi karmaşayla ve kargaşayla, kaosla beraber olacağım diye okula gidebilir miyim, üniversiteme gidebilir miyim diye bir endişe içerisinde olursanız bilimden koparsınız. Tarihinizden de koparsınız. Size bırakılanlardan da koparsınız. Ve size emanet edilenlerden de koparsınız. O zaman derdiniz bir tek şeydir. Acaba ne zaman huzur içerisinde olabilirim düşüncesinin peşinden koşmaktır. Ve kendiniz bunun için bir şeyler adım atabilirsiniz ya da atamazsınız. Şimdi şunu ifade etmek istiyorum. Hanımefendi çok önemli bir cümleyi ifade etti. Dedi ki 20 yıl sadece bu müzeyi ve bu müzenin eserlerini bir araya getirebilmek için bir çaba ortaya kondu. Bu sadece 20 yıl boyunca bu eserlerin, bu müzenin eserlerini bir araya getirebilmek. Ya Cezeri'nin yaptıkları, ya o birikim. Yani 20 yılda yaptıkları bir araya getirilebiliyorsa o da belki bunu bir araya getirebilen o kıymetli şahsiyete sormak lazım. Neler eksik kaldı? Onun için şunu hep beraber düşünmemiz lazım. Bir tarafta kötüler var. Bir tarafta da iyiler var.
Dün gecenin yarısı eve geldiğimde hanım bir Kur'an-ı Kerim'in ayetiyle bana bir şey söyledi. Hani derler ya dedi, iyilik et kötülük bul. Bu bizim medeniyetimizin bir unsuru değildir. Çok açık bir şekilde yazıyor. İyiliğin mükafatı iyiliktir diye. Yani bizim medeniyetimiz bizim kodlarımızı ortaya koymuş. Hiçbir şekilde bizim medeniyetimiz özellikle insanlığa yapılan iyilikleri karşılıksız bırakmamış. Düşüncemiz ve inancımız karşılıksız bırakmamış. Kıymetli gençler, çocuklar Suriye'de hayatlarını kaybettiler. Çocuklar Ukrayna'da hayatlarını kaybediyorlar. Hep beraber yaşıyoruz. Renkleri değişik. Gözlerinin renkleri değişik. Tenleri değişik diye aslında bu vahşilikten kurtulamıyorlar. Onun için bizim hep birlikte dünyaya güçlü bir ses vermemiz lazım. Ve güçlü olmamız lazım. Bu ülkenin 81 vilayetinde kıymetli Cumhurbaşkanımız üniversiteler açılması lazım geldi dediğinde dediler ki ne gerek var? Ülkenin bir takım vilayetlerinde olsun yeter. Zannettiler ki sadece bu döneme ait bir şey ortaya konuyor. Aslında öyle düşünmedi. Biz açarız, donatırız, çocuklarımıza, gençlerimize imkan sağlarız. Bizden sonra gelenler çok daha geliştirirler ve bizim gençlerimizin, bizim çocuklarımızın dünyayla rekabet etmesini sağlayabilirler. Aynen Cezerî'nin dediği gibi deneyebilirler. Bilginin peşinde gidebilirler. Olmaz ise neyin peşinde gideceksiniz? Biz gençlerimizle, çocuklarımızla doğruya sevk etmek için elimizden geleni her şeyi yapmayı kendimize ait sadece bu coğrafyanın bir talimatı değil, insanlığın bir talimatı olarak görüyoruz. Yapacak çok işimiz var. Arkadaşlar, biz burada kendi tarihimizin bir müzesinin hep beraber yeniden ihya edilmiş, bize tekrar hatırlatma gereği duyan, bize tekrar motivasyon gereği duyan bir anlayışını açıyoruz. Ama şu soruyu size sormak isterim. Bombaların altındaki Suriyeli çocuklar, Iraklı, Iraklı çocuklar, Yıllarca sıkıntı altında kalmış Afganistanlı çocukların hiç böyle bir şey düşünebilme kabiliyeti var mıdır? Veya şu soruyu soralım. Acaba şu anda kendi ülkelerinden başka ülkelere gitmek zorunda kalan Ukraynalı çocukların böyle bir kabiliyeti var mıdır? Okul düşünebilirler mi? Üniversite düşünebilirler mi? Bilim düşünebilirler mi? Bir şey yapmaya çalışıyorlar dünyada. Lütfen bu tuzağa düşmeyelim. Nefreti arttırmaya çalışıyorlar. Düşmanlığı arttırmaya çalışıyorlar. Bizim yolumuz belli. Yıllar önce bu coğrafyada çizilmiş. Bugün kötülük yapmış bir kişi için burada değiliz. Tam tersi. Artuklu Sarayı'nın baş mühendisi için buradayız. Tam tersi, tarihimize kadar gelmiş ve hepimizi hayran bırakan, icatları ortaya koyan, bilimin peşinde nelerin olabileceğini yüzyıllar önce gerçekleştirmiş bir ilim insanı için buradayız. Onu anıyoruz. Ona şükranlarımızı ve minnetlerimizi iletiyoruz. Örnek gösteriyoruz. Onun gibi ve ondan daha iyi olmak lazım diye kendi kendimize salık veriyoruz. Ama kötülüğü örnek göstermiyoruz. Yakanları, yıkanları örnek göstermiyoruz. Tarihte şehirleri ortadan kaldıranları, kütüphaneleri ortadan kaldıranları, insanları birbirine nefret iklimine ittirenleri örnek göstermiyoruz. Dinimiz bize şunu emretmiş. Emri bil maruf, nehyanel münker. İyilikleri anlatın, kötülüklerden sakındırın. Derdi şu, diyoruz ki bir taraftan iyilikleri anlatacağız, kötülüklerden sakındıracağız. Dünyayı bir iyilik dünyası haline getireceğiz ve orada da ilimin peşinden, insanların faydalılığının peşinden yürüyeceğiz. Bizim yapmamız gereken bu. Peki bu bizim sadece coğrafyamıza ait bir şeydir? Hayır. Cezeri sadece kendi büyüdüğü coğrafyada mı bir icat, ilmin, fennin ve tekniğin gereklerini yerine getirmiştir? Bu da koskoca bir hayır. Yaptıklarından bütün dünya istifade etmiştir. Sadece Cezeri'nin değil, İbn Sina'nın, Harezmi'nin, sadece Cezeri'nin değil, bu coğrafyada yaşayan bizim bütün büyüklerimizin. Canımız sıkıldığı zaman Yunus Emre'ye onun için sahip çıkıyoruz. Mevlana'yı onun için anlayabiliyoruz. İdris-i Bitlis'ten Ahmet-i Hani'ye kadar, Hoca Ahmet Yesevi'ye kadar bütün coğrafyamızın büyüklerine onun için kendimize bir nefes alanı olarak bakabiliyoruz. Onun için Yapacak çok işimiz var. Cezeri'ye bakıp yapacak işlerimiz konusunda kendimize ölçü biçmeliyiz. Cezeri'ye bakıp sadece kendi coğrafyamıza değil, etrafımızdaki coğrafyaya ve dünyaya bir ölçü ortaya koymalıyız. Suriye hep böyle mi kalmalı? Irak hep böyle mi kalmalı? Afganistan hep böyle mi kalmalı? Pakistan hep böyle mi kalmalı? Etrafımızdaki coğrafyadaki Yemen hep böyle mi kalmalı? Bu ülkenin Cumhurbaşkanı Lübnan'ındaki 0 ve 2 yaşı arasındaki bütün çocukların ekonomik krizden içemedikleri, yemedikleri süt ve mamalarını gönderiyor. 0-2 yaşındaki bütün çocuklar gürbüz yetişsinler, sağlıklı yetişsinler diye. Dün Libya'nın İçişleri Bakanı gece yarısına kadar misafirimdi. Biz asil bir milletiz dedi. Kimsenin bir şeyine ihtiyacımız yok. Bizi bir tek anlayan sizsiniz. Bizi asaletimizle muamele eden bir tek sizsiniz. Bugün bu durumdayız doğru. Ama buradan çıkacağız. Çünkü Cenab-ı Allah yine bizim inancımız bizi tanımlarken şöyle tanımlıyor. Her insan bir alemdir. Ama bu böyle bir retorik değil. Yani dünyayı bir insana sığdırabilecek kadar büyük bir inancın mensuplarıyız. Bunu bize tembih edecek kadar büyük bir inancın mensuplarıyız. Cezeri işte bütün dünyaya o anlayışı ifade ediyor. İyiliğin içinde yüzelim, ilmin içinde yüzelim, ötekine dokunabilenin içinde yüzelim ve kavganın, savaşın, kaosun, karmaşıklığın değil, hep birlikte barışın, dostluğun ve beraberliğin içinde yüzelim. Öncelikle çok teşekkür ediyoruz. Sayfalar dolusu, kitaplar dolusu anlatamayacaklarını hem burada bulunan gençlerimiz hem Diyarbakırlı gençlerimiz gelip burada görecekler. Görmek mi, gezmek mi, okumak mı? Her birinin kendi ayrı üstünlüğü var. Ve her birinin bu kendi ayrı üstünlüğünün lezzetini burada tadacaklar. Onun için hem değerli Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimize, Sayın Valimize, hem kıymetli hanımefendiye, kıymetli milletvekillerimize, burada bulunan hemen bu sergiye katkıda bulunan, açılmasını sağlayan ve bu serginin açılışında da birlikte olduğumuz bütün genç arkadaşlarıma, hanımefendilerime, beyefendilere, burada bulunan çok kıymetli Türkiye evladı, Kıymetli arkadaşlarımız, her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Abi şunları dağıtsana ya. Dur dur yere bırakalım. Tek tek al abi. Anadolu Ajansı'nı ver abi. İHA'yı ver.
İlim dünyaya hakim olacak ve yine bu coğrafyadan yükselecek. İnancımız tam. Bunu hep birlikte sağlayacağız, hep birlikte gerçekleştireceğiz.
Benim abi.
Hem kendi huzurumuzu hem de etrafımızdaki coğrafyamızın huzurunu biz sağlayacağız. Biz gerçekleştireceğiz ve bunu biz temin edeceğiz. Buna olan inancımız tamdır. Hepinizin içerisinden Cezeriler çıkmasını, hepinizin Cezeri'yi, Harizmi'yi, İbn Sina'yı her birini bir vesileyle Piri Reis'i örnek alıp o yolculuğu yapmanızı istiyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz. Tebrik ediyoruz.
Dikkatleri için Sayın Bakanımıza tekrardan arz ediyoruz. Sayın Bakanım, kurdele kesimiyle açılışımızı gerçekleştireceğiz. Arz edelim.
Ayrıca bir gururumuz daha var. Baykar'ın burada bir aracı var. Uçan araç Cezeri. Yani geçmişimizde değil, övünüyoruz. Ama bugünümüzde de yarınımızda da övünüyoruz. Gençlerimize şunu sormak istiyorum. Yeni Cezeriler olmaya hazır mısınız? Tam duyamadık, hazır değilsiniz herhalde. Hazır mısınız, değil misiniz? Hazırsınız. Sizinle gurur duyuyoruz, sizinle övünüyoruz. Baykar'a da çok teşekkür ediyoruz. İnşallah gördüklerinizde yeni Cezeri yolculuğunda size başarılar diliyoruz. Gençler gelsinler, gelsinler. Genç arkadaşlar. Gel. Genç arkadaşlar gelecek ama erkekler hanımların önünü kesmeyecekler değil mi? Eyvallah. Şöyle yer değiştir. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Gel, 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 gel. Açılışı siz yapın, hadi bakalım. Açılışı siz yapın, biz sizi alkışlayalım. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şöyle bir yana. Şöyle arkadaşımıza gitsinler. Hadi bakalım. Tebrik ediyoruz. Hayırlı ve uğurlu olsun. Hadi bismillah. Hadi.